Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kat kat nefis bir poğaça tarifi hazırladım. Yapımı çok farklı, inanılmaz derecede lezzetli bir poğaça oluyor. Tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Poğaçanın hamuru için ilk olarak bir paket instant maya, iki yemek kaşığı şekeri yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su ekliyorum. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Bu arada süt ve su için kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitreliktir. Bütün malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra şimdi içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Her zaman olduğu gibi unumuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağız. Ben bu tarifte toplamda yedi su bardağı un kullandım. Klasik iki yüz mililitrelik su bardakları ile. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Yarım bardak fazla veya yarım bardak az miktarda un kullanabilirsiniz. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifte kullanmış olduğum bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu şöyle güzelce yoğurduktan sonra dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Sizler de ekranda gördüğünüz kıvamı yakalamaya çalışın. Şimdi yoğurmuş olduğum hamuru tekrar yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerine bardağın altında kalan sıvı yağını şöyle sürdükten sonra bir streç filmle örterek oda sıcaklığında hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurun mayalanma süresi bulunduğu ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Eğer hamurunuz sıcak bir ortamda ise kırk ila kırk beş dakika içerisinde mayalanacaktır. Ama soğuk bir ortamda ise mayalanma süresi bir buçuk iki saate kadar uzayabilir.
Benim hamurum oda sıcaklığında bir saatte mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için bu şekilde toparlıyorum. Daha sonra tezgahımın üzerine alıyorum. Hamuru şöyle rulo şeklinde uzattıktan sonra sekiz eşit parça olacak şekilde kesiyorum ve kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bu poğaçayı börek açar gibi açıp hazırlayacağımız için börek tadında içi kat kat dışı kıyır kıyır inanılmaz derecede lezzetli bir poğaça oluyor. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Bezeleri hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Bir tanesini tezgahın üzerinde bırakarak hemen açmaya başlayacağım. Tabağın içerisine almış olduğum bezelerin üzerini streç filmle örterek kenara kaldırıyorum. Almış olduğum bezenin altına üstüne bolca un serpiştirerek bir oklava ile açmaya başlıyorum. Hamurumuz o kadar yumuşacık bir dokudaki kolaylıkla açılıyor. Hiç yufka açmasını bilmeyenler bile bu hamuru kolaylıkla açabilirler. Yeter ki vermiş olduğum püf noktalarına dikkat edin. Hamuru ilk başta bolca un ile açıyoruz. Biraz büyüttükten sonra çok fazla un serpiştirmiyoruz. Bu aşamada yufkayı elimizden geldiği kadar incecik bir şekilde açmaya çalışalım. Ne kadar ince açarsak poğaçalarımız o kadar güzel olacaktır. Ben kısa süre içerisinde yufkayı kocaman bir şekilde açtıktan sonra yüz elli gram tereyağını eritmiştim. Eritmiş olduğum tereyağının içerisine bir çay bardağı sıvı yağını ekleyerek karıştırdım. Ve açmış olduğum yufkanın her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra kenarlarından içe doğru katladım. Katladığım bölüme de yağ sürdükten sonra kare şeklinde yufkayı katlayıp kenara aldım. Diğerlerini de aynı şekilde hazırladıktan sonra şimdi ilk hazırlamış olduğum yufkayı elimle bu şekilde açıyorum. Hamur yumuşacık olduğu için yine bu aşamada da elimizle kolaylıkla açılıyor. Hamuru biraz büyüttükten sonra rulo şeklinde sardım ve üç eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Diğer hamurları da aynı şekilde elimle biraz açtıktan sonra rulo şeklinde sarıp hepsini üçer parça olacak şekilde keserek hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca tarifim hakkında farklı fikirleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Gördüğüm zaman hemen dönüş sağlıyorum.
Bütün hamurları hazırladıktan sonra böyle bir tepsinin içerisine aldım. Üzerini bir streç filmle örterek buzluğa kaldırdım. Böylelikle hamurun üzerine sürmüş olduğumuz tereyağı tamamen donacak. Buzlukta yarım saat beklettikten sonra şimdi tekrar çıkardım. Artık poğaçaların şeklini vererek fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Kesmiş olduğum hamur parçalarını uç kısımlarından birleştirerek tekrar beze haline getirdim. Küçük oklavamla bu şekilde açıyorum ve içerisine rendelemiş olduğum kaşar peynirini yerleştirerek uç kısımlarından kapatıyorum. Bu arada ben tarifimde kaşar peyniri kullanmayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanarak bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Ayrıca poğaçalara şekil verdikten sonra tekrar buzluğa kaldırabilirsiniz. Buzlukta haftalarca, aylarca saklayabilirsiniz. Pişireceğiniz zaman çıkartın, buzu biraz çözüldükten sonra üzerine yumurta sarısı sürüp pişirebilirsiniz. Dilerseniz de pişip soğuduktan hemen sonra buzdolabı poşetine koyarak buzlukta saklayabilirsiniz. Çıkardığınızda normal fırında veya mikrodalgada ısıtın, taze pişmiş gibi olacaktır. O kadar lezzetli bir poğaça ki bugüne kadar kime ikram ettiysem herkes çok beğendi ve mutlaka tarifini istedi. Çok lezzetli olduğu gibi çok da bereketli bir tarif. Bu tariften bir tepsi dolusu tam yirmi dört tane poğaça çıkıyor. Ben poğaçaların hepsini hazırlayarak tepsinin içerisine aldım. Şimdi üzerini ince bir bezle örterek tepsi mayası için yarım saat oda sıcaklığında bekletiyorum. Daha sonra üzerine sürmek için tavanın içerisinde biraz yağ karışımından kalmıştı. Yağın içerisine iki tane yumurta sarısını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra poğaçaların üzerine sürüyorum. Bu arada tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için yüz seksen dereceye ayarladım. Poğaçaları önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz seksen derece fırına pişirmeye götürüyorum. Poğaçaların altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. Gerçekten muhteşem görünüyor. Göründüğü kadar da lezzetli bir poğaça. Dışı pul pul dökülen, içi kat kat muhteşem bir poğaça tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de tarifimi beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Ayrıca beğendiğiniz tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz.
Poğaçanın güzelliğine bakar mısınız? İçerisinde kesinlikle hamurlaşma yok. Kat kat bir şekilde pişti. Ayrıca içerisine eklemiş olduğumuz kaşar peyniri eriyerek poğaçanın lezzetine lezzet kattı. İnanın o kadar lezzetli oldu ki poğaçayı fırından aldıktan sonra ev halkı tarafından dakikalar içerisinde kapış kapış yendi. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.